Hadi. Hadi hop.
Gel. Gel kedicik.
Bu tarafa gel şimdi.
Gel kızım.
Gel kızım.
Düşürecek beni.
Bu tarafa. Salıvereyim mi?
Evet, bırak. Kaçtı mı kızım? Kedicik. Güzel kedicik.
Neredeler?
Buradalar. Gel kedicik. Gel.
Gel.
Şöyle bak pofuduğumun bir kere güzelliğine bak. Düşmesen bir de.
Ay.
Kaçırdım.
Gel kızım gel. Hı. Ay bileklik varmış bu.
O nedir ki?
Gel kızım gel. Gel sarı kızım gel. Sarı kız gel. Gel kız. Gel kız.
Şımarığım.
Gel kızım gel.
Şımarığım benim.
Gel.
Pofuduk şımarığım benim.
Gel kızım. Sarı kız. Ha, gel kızım. Duyuyorum.
Gel, evet. Gel buraya.
Gel kızım gel.
Gel. Gel seni de sevelim, gel. Olsun.
Gel kızım. Gel.
Gel. Gel. Isır. Gel buraya. Şımarık. Gel buraya.
Hı. Tamam kızım gel.
Gel.
Çok korktum.
Gel sen paşam. Gel kızım gel.
Yerim senin sesini. Yerim senin sesini. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Ay çok korktum. Çok korkunçsun. Evet çok korkunçsun.
Bunu da ben yakından çek. Kızım gel. Kızım.
Gel. Kedicik gel.
Gözünü falan vur ver.
Kızım. Uyuma sen ona gel. Başım döndü ama dönmekten ha.
<laughs>
Hey. Hey.
Bana bak.
Yakalayamadım. Şımarık seni. Seni şımarık seni.
Atı kovanın içine.
Güzel ya.
Ah, bak pofuduk.
Gel anne buraya gel.
Pofuduk.
Şımarığa bak şımarığa.
Pofuduk, pofuduk, pofuduk. Bana bak, bana bak.
Hey hey hey.
Bana bak, bana.
Hey hey hey.
Sen tut. Uyuyor kaşım hayvan.
Yaprak var.
Pofuduk, pofuduk.
Çekemedin mi? Gel şuraya yat. Yat şuraya yine. Hey.
Gönder diyor.
Nereye göndereceğim?
<laughs> Nalan'a gönder.
Gel. Gel kediciğim.
İşte beraberken çekmeli.
Gel buraya gel.
Gel kızım.
Gel kedicik.
Al kızım gel.
Kuş güzel, kuş güzel.
Gel kızım gel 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 gel. Pofuduk kızım. Pofuduk gel. Bakın ne yapayım. Gel kızım gel.
Gel. <laughs> Dur yavaş. Yavaş. Zavallı kedi.
Eskiden bir orası.
Gel atla. Sen ne uyumlu bir kedisin.
Yakalayamıyorum bir türlü.
Gel burada gel. Gel. Anne hadi yakala. Gel buraya pofuduk. Pofuduk.
Tombikim gel.
Gel, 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 gel.
Gel gitme gel.
Gel.